Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün SURGE ile video kasmaya başladım arkadaşlar. Bugün iki video gelecek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar SURGE ile yirmi beş kupayım, şimdi kırk beş kupa oldum. SURGE ile kupa kasmaya başladım arkadaşlar. Surge'ü on seviye yaparsam çok iyi iş çıkaracağını düşünüyorum. Ki öyle. Daha şu on seviyede bir tane sekme atışı var. Direkt onu alacağım. iki bin liraydı onlar bu şeyi. Yıldız gücü, yıldız gücü yani. Ama şimdi belki zam gel güncelleme geldi ya. Zam gelmiş olabilir, bilmiyorum. Ama bence gelmemiştir. Abi bir kupa bile olsa artık. Neden vurdun az önce bana? İki kişi bir kişiye dalınıyor mu ya? Görüşeceğiz sizinle. Çok az vuruyor şu an bir seviye olduğu için. Şu Penny'yi bir keselim ya. Gel. Gel. Hep o şimdi şeye vurup bak. Vurmuyor abi. Neden vurmuyorsun ya? Gel gel şimdi sende sıra. Aha. Görüşürüz. King Burak King. Onu öldürmeyeceğim. İnşallah da ölmez. Türk çünkü. Onu öldürmeyeceğim. Ölme ölme. Bak bana vurdun. Ulan King Burak King. Neden vurduğunu şu an bilmiyorum. Türk çünkü vurmaz aslında. Ben vurmam. Türk gördüğümde vurmam abi. Ama onlar beni vuruyor. Ben. Mesela ben bir kere bir kişiye, hatta bir sürü kişiye hiç ateş etmedim. İki kişilerde onlar takım olmuşlar. Tek hesaplaşmada. Ben onlara hiç ateş etmedim. Hep böyle böyle döndüm. Onlar geldi beni öldürdü. Bir tane Çin var. Onun Çin. Bir de koronayı getirdiniz. Şimdi, şimdi öldürmezsem ayıp olur. Anladın mı? Bak kilimi çaldı ya. Ulan. Ne kadar mutlu oynuyorsunuz ya. Bak şimdi bana gelmeyecek mi? O gelmedi tamam. Onu çok mutlu oynuyor. O bana gelir. Gel gel. Ne yapıyorsun?
Orada ölecektim. Az kalsın ama ölmedim. Nerede bunlar? Nerede? İşte şu son kanonu bulmak. Onun neredesin? Gel. Dynamike sen nasıl ikinciye kaldın ya? Hesaplaşmaya nasıl kalmış bu Dynamike, hayret. İşte gördüğünüz üzere Surge ile kupa kasmaya başladık. Sonunda altmış dört kupayı Surge ile. Bundan sonraki videom e, kutu açılımı olacak. Gel gel gel. Bu arada ben bir mega kutu açtım. Taş verdim mi vermedim mi bilmiyorum. Açtım yani bir tane mega kutu. Şimdi o bunları neden açmadı? Allah. Aç. Açmadı. Büyükleri alalım zaten. Ölümsüz olacağımız için. Stark Pro öldü bir tane tek. Sana vuralım. Açılmadı gitti ya. Şu yanındaki rozet var ya Surge'ün arkadaşlar. Galiba e, komutan olduğunu belirliyor yani. Askerde de öyle bir şey var. Üst teğmene mi geliyor? Neye geliyor bilmiyorum. Daha küçük olduğum için. Tam küçük değilim tabii ki de. Oy. Onu yeseydik. Abi. Yapmayın ya. Bak video çekiyorum. Neden? Abi bir şey demiyorum. Neyse. Şa. Burada yeni savaşçı Brawl Pass'a eklenecekmiş. Bunu söyleyelim. Hani mesela e, elmas biriktirmiyorsanız biriktirmeye başlayın. Benim seksen dört elmasım oldu. Brawl Pass'ı almayı düşünüyorum. Yeni sezonda. Güncellemede yani. Güncellemede o karakter Brawl Pass'a eklendi. Şu Surge bu arada iyi oynar galiba. Düşünüyordum. Ama evet oynuyormuş, iyi oynuyormuş, iyi oynuyormuş. De biraz kasalım derken yeneceğiz. Bak. Her taraftan dalmayın ya. Bak. Aklını alırım yürü. Ne oldu? Öldün orada. Ne oldu? Hava mı atıyordun sen? Ne oldu? Nanicik. Nani kardeş. Nani kardeş gel gel. Hop. Şu an o kendi akılsızlık yaptı. Beni öyle yaptı. Sizde de böyle oluyor mu? on bir bin. O yüz on dokuz bin otuz. on iki binde şey olacak. Görev bitecek. Böyle bir şey yok ya. Ego Aya. Kit var şu an solumda. Benim sağımda, Surge'ün solunda şu an. Ben Surge'ün önünde. Ego Ayaz'ı öldürmemeye çalışacağım. Aa, kanka olduk. Kanka olmaz diye düşündüm ama olduk. O bu arada iyi oynar. Bak. Senin yaptığın iş mi şimdi? Şunu sana söyleyeyim, adam değil. Ve yetmiş. Brawl Pass'i tamamladık arkadaşlar. Brawl Pass şu an tamamlandı. Gördüğünüz üzere. Şuradan büyük kutu biriktireceğim sezon bitene kadar. Yarın veya öbür günlerde falan, ilerleyen günlerde ee, kutu açılımı yapacağım. Şunu beş yüze hemen alalım arkadaşlar. Şorcu verelim. Şorcu fullemeyi düşünüyorum. Ama şimdi tam on seviyeye kadar jeton olduğunda direkt açacağım. Bakın yüz altmış dokuz kasa Brawl Pass açılıyor. Hani öbür Brawl Pass'i alacağım. Bak Brawl Pass artı sıfır kademe diyor. Artı dört kademeydi, şimdi sıfır. Çünkü Brawl Pass'i tamamladık. E, yorumlarda bir tebrikler alırım arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.